Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane gizemli kutu açacağız. İsterseniz gizemli kutuya başlayalım. Arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman başlayalım. Açamadım. Burada yırtık bir yer var. Şunu kaldırak. Çok ses çok güzel geliyor ya. Acaba bu ne? Acaba bu ne? Kutunun içinden kutu çıkıyor arkadaşlar. Evet ve Vileda. Arkadaşlar, Vileda çıktı. Çok değişik bir şey. Biz bunu 7500 liraya aldık. Dünyanın en kaliteli Vileda'sı bu. 2 yıl garantili. O yüzden 7500 lira. Bütün maaşımı buna verdim ben. Ve şaka, çünkü benim maaşım yok. Daha YouTube'dan hiç para kazanmadım. Ve kaç lira olduğunu bilmiyorum. Annem aldı. Şüpheli kutu diye size kakaladık arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.